Mahabharata Hindistan'a özgü en eski ve en uzun destandır. 100.000 beyit oluşan destan, eski ve bilinmeyen çağlarda vuku içeren bir iç savaş anlatılır. Bharata Hanedanı arasındaki Kurukshetra meydanında gerçekleşen savaş konu edilmektedir. Bu savaş Pandavalar, Pandu ve Kauravalar, Kuru olarak bilinen amca arasındaki rekabet ve kalmaktan ibarettir. Destanın sonunda ise Pandavalar, Pandu oğulları zafer kazanır. Savaşın yanı sıra Dharma, erdem, doğru yaşam ve doğru eylem kavramlarının sorgulandığı parçaları ve parçaları içeren bir epik olarak da bilinmektedir. Ayrıca pek çok mitolojik hikayeden, herkesin tartışmalardan, etik değerlerden ve dini tavsiyelerden de bahsedilmektedir. Bhagavad Gita adlı Hindu kutsal metni içeriğisi bakımından Hindu inancı ve mitolojisinde önemli yer tutan bir Hint destanıdır ve Hinduizmin kutsal metinlerinden biri olarak kabul edilir. Mahabharata'da yer alan hikayeler ve karakterler, Hint kültürü ve dini inançları üzerinde önemli bir etkiye sahiptir ve günümüzde de etkisi devam etmektedir. Mahabharata, Hint kültürüne dair felsefi ve dini hayatı derin bir şekilde işlemiştir. Bu bağlamda, Hindistan'ın dini ve kültürel mirasının önemli bir parçası olarak kabul edilir ve akıcı bir Sanskrit ile yazılmıştır. 18 bölümden Parvan oluşan eserin en son bölümü, Cennete yani Svarga ya yükseliş, Rohana bölümüdür. Yudhishthira ve diğerleri cennete gitmek için Himalayalara doğru bir yolculuğa çıkarlar. Bu yolculuk sırasında Yudhishthira'nın kardeşleri bir bir ölürler. Yolun sonuna gelindiğinde sadece Yudhishthira yaşamaktadır. Yudhishthira'nın bu yolculuk sırasında karşılaştığı çeşitli zorlayıcı sorular, insan yaşamının doğası, erdem, dharma gibi konuları ele alır. Bu bölümde reenkarnasyonun ve karma döngüsünün yanı sıra cennete ve kurtuluşa ait kavramlar da detaylı bir şekilde tartışılır. Yudhishthira'nın bu zorlu yolculukta karşılaştığı manevi sınavlar, Hinduizmin temel felsefesini ve yaşamın anlamını derinlemesine işlemektedir. Makalemize konu ettiğimiz bu bölümü ilginç kılan, Hintlilerin öteki dünya ile ilgili tasavvurları, yani Hint eskatolojisi hakkında bilgi sahibi olmamıza yardımcı olmasıdır. Svargarohana Parvan'da cennet ve cehennem kavramları, Hindu mitolojisine ve dini inançlarına göre şekillendirilmiştir. Cennet, en yüksek mutluluk, huzur ve ruhsal doyumun olduğu bir mekan olarak betimlenir. Burası ruhların arzulardan ve dünyevi acılardan arındığı bir yerdir. Tanrıların mekanıdır ve onların orada sonsuz bir mutluluk içinde olduklarına inanılır. Cehennem ise, ahlaki kusurları ve kötü eylemleri olan ruhların cezalandırıldığı bir yer olarak düşünülür.
Bu cezalar genellikle kişinin dünyadaki eylemlerine bağlı olarak belirlenir. Cehennemde acı ve pişmanlık duyularak kişinin kötü eylemlerinin cezalarını çektiği düşünülür. Hint kültüründe cehennem imgelemine diğer kültürlerden farklı olarak hayvanlar da katılır. Karanlık ve soğuktan söz edilir. Cehennem sakinleri ilik ve kanla beslenirler. Ayrıca tekerlek, tel gibi işkence araç gereçleri vardır. Elbette ki alevlerden, sıcak kazanlardan Hintliler de söz etmiştir. Mahabharata'nın bu bölümünde cennet ve cehennem, insanın dini ve etik sorumluluklarına, erdemlere ve günah işleme durumlarına bağlı olarak tasvir edilir. Bu betimlemeler, Hinduizmin karma döngüsüne ve insanın özgür iradesine bağlı olarak manevi bir öğreti ve rehberlik sağlar. Svargarohana Parvan, Cennete Yükseliş Bölümü, Pandu oğullarının en büyüğü olan Yudhishthira erdem tanrısı Dharma'nın oğlu olarak tüm kahramanlar içinde cenneti en çok hak eden olarak kabul edilmiştir. Onu tanrıların cennetine getirdiklerinde, kendisini yeryüzünden cennetin kapısına kadar izlemiş olan köpeğin de içeri girmesini ister. Köpek aslında erdem tanrısı Dharma'dır, Dharma Deva. Köpekle birlikte cennete girdikten sonra orada görkemli bir tahtta refah içinde oturmakta olan Duryodhana'yı görür ve şöyle söyler. Bu öngörüsünü kaybetmiş ve açgözlülükle lekelenmiş Duryodhana ile mutluluk ülkelerini paylaşmak istemiyorum. Dünyanın her yerindeki arkadaşları ve akrabaları, ormanın derinliklerinde büyük bir acıya maruz bıraktığı bizler tarafından katledildi. O işimiz olan Panchala Prensesi lekesiz Draupadi'yi büyüklerimizin önünde toplantı salonunda yerlerde sürükledi. Ey tanrılar, ona bakmak istemiyorum. Ben kardeşlerimin yanına gitmek istiyorum. Ermiş Narada gülümseyerek ona, ey krallar kralı, cennette yaşarken tüm düşmanlıklar unutulur. Kral Duryodhana için böyle konuşmayın, tanrılarla birlikte dürüst insanlar ona tapınıyorlar. Kanını savaşta bir sunu gibi akıttıktan sonra kahramanlar için ayrılmış olan bölgelerde var olmayı hak etti, gibi sözler sarf eder. Sonra şunları ekler: yeryüzünün gerçek tanrıları olan sen ve kardeşlerin bu kişi tarafından hep zulme uğradınız. Yine de o Kshatriya uygulamalarını izleyerek bu bölgeye ulaştı. Bu yeryüzünün efendisi korkuyla dolu bir durumda dehşete kapılmadı. Evlat, zar müsabakasına ve yaşadığın acıları kafandan atmalısın, sana Draupadi'nin acılarını, Akrabalarının ağlaşmalarını unutmak yakışır. Sonra onu Duryodhana'ya nazik davranması konusunda uyarır. Çünkü cennette düşmanlık olmaz. Yudhishthira cennetin böyle kendi çıkarı için dostları öldüren, tüm dünyayı yok eden kötü ve zalim kişilerle dolu olmasını kabul edemez. Doğru sözlü, cesur kahraman, kardeşleri her neredeyse oraya gitmek istediğini tekrarlar. Kunti oğlu Karna, Durishtadyumna ve oğulları Satyaki, Virata, Drupada, Durishteykutu, Shikhandin, Draupadi'nin oğulları ve Abhimanyu, Yuktimanyu, Uttamaukas ve diğer kahramanlar neredeyse oraya gitmek ister. Yudhishthira savaştan sonra susunma töreninde annesinin "Karna'ya susundunuz mu?" sözünü işitmiş ve kederle dolmuştur. Onu görmek ister. Onu Arjuna'ya öldürttüğü için pişmandır. Her zaman erdemli olan Arjuna'yı, Bhima'yı, ikiz kardeşleri Nakula ile Sahadeva, Panchala prensesini Draupadi görmek ister. Onun için cennet kardeşlerinin olduğu yerdir. Bu getirdikleri yer cennet olamaz. Tanrılar cennet görevlisine Yudhishthira'yı sevdiklerinin yanına götürmesini emrederler. Geçilen yol karanlık, günahkarların pis kokularıyla kaplı. Et ve kan bataklığından oluşan, çürümüş cesetlerle dolu bir yoldur. Her yerde kemikler, saçlar, gürültüyle kaynaşan kurtlar, böcekler vardır. Her yeri demir dadılı kardalar, akbabalar ve kötü ruhlar istila etmiştir. Yaprakları jilet gibi kesen ağaçlar, sıcaktan kızarmış düzlükler, demirden kayalıklar vardır. İçinde yağ kaynayan çok sayıda demir kazanlar dizilidir. Yudhishthira cennet görevlisine daha ne kadar yol var diye sorar. Görevli, daha çok var, yorulduysanız geri dönelim diye karşılık verir. Yudhishthira kötü kokuya dayanamaz ve geri dönmeye kalkışır. Bunun üzerine her taraftan ağlaşmalar, haykırışlar duyulur. Cehennemdeki sesler onun biraz daha kalmasını istemektedir. Onun gelmesiyle serin bir rüzgar esmiş, hoş kokular yayılmıştır. Onun orada bulunmasıyla eziyet çekenlerin acıları biraz olsun hafiflemektedir. Yudhishthira çok üzülür ve orada biraz daha durur. Seslerden bazıları ona tanıdık gelir ama kim olduklarını çıkaramaz. Kimsiniz, burada ne arıyorsunuz, diye sorar. Her taraftan sesler gelir, ben Karna'yım, ben Bhima'yım, ben Arjuna, ben Nakula, ben Sahadeva, ben Durishtadyumna, ben Draupadi. Bizler Draupadi'nin oğulları. Svardarohana'nın ilk iki bölümünde olaylar bu şekilde aktarılır. Üçüncü bölümde ise, başlarında Tanrı Indra ile diğer tanrılar ve cennetin sakinleri Yudhishthira'yı görmeye cehenneme gelirler.
Tam anlamıyla ne zaman cennet ya da cehenneme gidileceği tanrıların efendisi Şakra tarafından bildirilir. Herkesin duruma göre önce cehenneme düşeceği sonra cennete alınacakları söylenir. Duryodhana o yüzden cennettedir. Çünkü sevabı az, günahı ise çok fazladır. İyilerin ise günahları az, sevapları çok fazla olduğundan biraz cehennemde bekletildikten sonra cennete alınacaklardır. Yudhishthira, Bhima, Arjuna ve Draupadi, yaşamları boyunca tek bir kere bile olsa yalan söyleyerek günah işledikleri için önce cehenneme gönderilmişlerdir. Şimdi ise herkesin günahlarından arındığını, savaşta yardım eden tüm kralların da cennete kavuştuğunu söyler. Tanrıların efendisi Indra, Yudhishthira'nın üçüncü sınavı olduğunun, bu sınavı da kardeşleri için cehennemde kalmak isteyerek başarıyla tamamladığının müjdesini verir. Bu sözler üzerine Ganj nehrinde yıkanıp arındıktan sonra cennete gider ve cennette tüm silah ustaları arasında en önde gelen Tanrı Surya'ya benzeyen Karna'yı görür. Başka bir yerde, Marutların ortasında oturan büyük, kudretli ve en yüksek başarıya sahip Bhimasena'yı görür. İkiz Tanrı Ashvinder'e ait olan yerde Nakula ve Sahadeva'yı görür. Her biri kendi parlaklığıyla parlamaktadır. Ayrıca nilüferlerden çelenklerle süslenmiş Panchala Prensesi Draupadi'yi görür. Güneş ışığının ihtişamına sahip bir şekle bürünmüş olarak cennette oturmaktadır. Büyük bir bilgeliğe sahip Gandharvaların kralı Dhritarashtra'yı ve gecenin büyük yıldızının ışıltısına sahip olan kudretli okçu Abhimanyu'yu görür. Kudretli okçu Pandu, artık eşleri olan Kunti ve Madri'ye kavuşmuş durumdadır. Shantanu'nun oğlu Bhishma da oradadır. Tanrı Brihaspati'nin yanında hocası Drona'yı görür. Yudhishthira etrafına bakınıp akrabalarını tanımaya çalışırken tanrıların efendisi Şakra, "Ey Pandu'nun oğlu, senin tarafında savaşmış olan bu ve diğer krallar şimdi Gandharvalarla, Yaksalarla veya diğer kutsal varlıklarla birlikte yürüyorlar. Eski bedenlerini atarak söz, fikir ve amel ile kazandıkları liyakatle cenneti fethettiler," der ve böylece Svaydarohana'nın 4. bölümü bitirilir. 5. bölümde tüm akrabalarının cennette olduklarını gören Yudhishthira, amcası Kör Kral Dhritarashtra'nın, onun oğullarının, zar oyununda hile yapan Shakuni'nin, Karna'nın ve diğer günahı çok olanların cennette ne kadar süre kalacaklarını sorar.
Zira hayatları boyunca günah işleyen bu kişilerin cennetteki yerlerinin ebedi olup olmadığını merak etmektedir. Hepsinin kendi bilgileri ve gösterdikleri hünerlerle tanrıları memnun etmeyi başararak bazılarının Tanrı Indra'nın bölgesinde, bazılarının Tanrı Kuvera'nın ve bazılarının da Varuna'nın bölgelerinde yer edindiklerini öğrenir. Ona hem Kuruların hem de Pandavaların eylemleri hakkında bütün her şey anlatılır. Herkes yaptıklarının sonunda kendi doğasına dönme yeteneğine sahip değildir, denilerek devam edilir. Her zaman ölçülemez bir anlayışa sahip, her şeyi gören ve bu nedenle tüm eylemlerin sonunu bilen, yüksek yeminleri yerine getiren kadim çileci ermiş Vyasa, bu eseri yüce ruhlu Pandavaların ve aynı zamanda büyük güç sahibi Kshatriyaların şöhretini tüm dünyaya yaymak için yazmıştır. Bu kutsal günlerin tarihini her kim okursa tüm günahlarından arınır, cenneti kazanarak Brahma statüsüne ulaşır. Tanrı Krishna tarafından okunan bu vedanın tamamını büyük bir dikkatle dinleyen bir kişinin, aralarında Brahman öldürmek dahi, birçok ciddi günahın da bulunduğu 1 milyon günahı silinip gider. Bu eserin küçük bir kısmını bile okuyan bir kimse, tükenmez yiyeceğe ve içeceğe sahip olur. Kişinin gün içinde işlediği günahların tümü akşamdan önce Mahabharata'nın bir kısmını okuyarak yıkanır, diyerek kitabın kutsallığının bilinmesi sağlanır. Svaydarohana'nın 6. bölümünde ise, Pandavaların soyundan gelen babası Parikshit'ten sonra tahta geçen Kral Janamejaya. Böylesine kutsal olan bu eser okunurken hangi ritüellerin yapılması gerektiğini, hangi kitaptan sonra hangi tanrıya dua edilmesi gerektiğini ya da kutsal günlerde özellikle hangi bölümlerin okunması gerektiğine dair sorular sorar. Bunun üzerine Vaishampayana, Bharata'nın soyunu anlatan bu kutsal Mahabharata'nın bölümlerinde ebedi Rudralar, Sadhyalar, Vishvadevalar, Adityalar, Ashvinler, yeryüzünün elçileri büyük rişiler, Bhuvyakalar, Gandharvalar, Nağlar, Vidyadharalar, Siddhalar, çeşitli tanrılar, tepeler ve dağlar, okyanuslar, denizler ve nehirler, apsaraslar, gezegenler, yıllar, yarı yıllar ve mevsimler, tanrılar, asuralar. Hareketli hareketsiz varlıklardan oluşan bütün evrenin yer aldığını söyler. Böylesine evrensellikle oluşturulmuş bu eserin bölümleri okunurken neler yapılması gerektiği anlatılır. İlk bölümden başlayarak özellikle Brahmanların nasıl beslenmeleri gerektiğinden ve onlara sunulması gereken hediyelerden bahsedilir. En son bölüm olan Svaydarohana Parvan'da ise Brahmanların Havishya adı verilen kurbanlık bir yiyecek ile beslenmeleri gerektiği söylenerek bölüm bitirilir. Hinduzim'e ait diğer eserlerde Cennet cehennem betimlemeleri Mahabharata destanındaki betimlemelerinin yanı sıra Hinduizme ait Rig Veda, Purana, eski öykü ve Manusmriti, Manu kanunları gibi hem edebi hem de dini eserlerde de cennet ve cehennem tasvir ve tanımlamaları yapılmıştır. İlk olarak, detaylı verilmese de Rig Veda'da cennetin ve cehennemin nasıl bir yer olduğuna dair bazı bilgiler verilir. 3 cennet vardır, ikisi Savitar'a aittir. Birisi ise kahramanların evi olan Yaman'ın dünyasıdır. Tekerleğin dingili gibi sarsılmazdır ve ölümsüzler oradadır. Keza Agni. Sen din adamlarına bahşiş veren adamı iyi yapılmış bir silah gibi her yönden korursun. Evinde uygun yiyeceklerle misafirperver davranan kişi cennetliktir gibi ifadeler hangi durumlarda cennete ya da cehenneme gidileceğini belirtmektedir. Manusmriti'de de tıpkı Rigveda'da olduğu gibi cennete ya da cehenneme gidileceğine dair kurallar vardır ve toplumun da bu kurallara uyması gerekmektedir. Eserin adı bu yüzden Manu Kanunları'dır. 87-90'da şöyle yazar: kutsal yasaya aykırı davranan açgözlü bir kraldan hediye kabul eden kişi, sırasıyla aşağıdaki 20 cehenneme gidecektir. Tamisra, Andhatamisra, Maharaurava, Rauravao, Kalasutra, Mahanaraka, Samcivana, Mahavichi, Tapana, Samhata, Sakakola, Kudmala, Pratimurtika, Vohashanku, Risha, Pantana, Şalmali, Nadi, Asipatravana. Lohadaraka, böylece 20 cehennemin ismi sayılır. Purana edebi külliyatı içerisinde ise eski dönemdeki kural ve tanımlamalardan ziyade daha detaylı bilgiler verildiği tespit edilmiştir. Ancak Puranalarda da Mahabharata destanı kadar açıklayıcı bilgi bulunmamaktadır. Örneğin Bhagavata Purana, Pandavaların cennete yükselişi, Purutu'nun kefareti ve cennete yükselişi, Sansara ve cehennemdeki acılar, cehennem tasvirleri, Brahma Purana, Tanrı Krishna'nın cennete yükselmesi, alt bölgelerdeki cehennemler, cehennemdeki işkenceler, Agni Purana, Pandavayların cennete yükselişi, cehennemin doğası, niteliği, cehennemlerin tasvirleri, başlıkları yer almaktadır. Vishnu Purana'da ise Manusmriti'de olduğu gibi Parashara şöyle dedi: Ey Yüce Muni, dinle. Şimdi sana yerin altında ve suların altında bulunan ve günahkarların en sonunda gönderildiği cehennemlerin bir açıklamasını yapacağım. Farklı narakaların, yani cehennemlerin isimleri aşağıdaki gibidir: Gülümseyen Surat, Raurava, Şukuro, Rodha, Tala, Visasana, Mahajvala, Taptakumbha, Lavana, Vimohana, Rairendha, Vaitarani, Krimisha, Kırmibhojana, Asipatramana, Krishna, Lalabhaksadaruna.
Puyavaha, Papa, Vahnikavala, Adhoshiras, Sandamşa, Kalasutra, Tamas, Aviçireva, Svabhocana, Apratişta ve Aviçi, bunlar ve diğer pek çok gözyaşı dökülen cehennem, Yama Krallığı'nın işkence aletleri ve ateşle berbat olduğu korkunç bölgelerdir. Hayattayken günahkar uygulamalara bağımlı olan herkes buraya atılır. 28 cehennem ismi sayıldıktan sonra bu bölgelere kimlerin geleceğine dair bilgi verilir. Puranalar içerisinde Markandeya Purana'da en detaylı bilgi veren, üstelik Mahabharata destanındaki Yudhishthira'nın cehennemde yaşadığı olayla benzer olan Vipaşçit öyküsü anlatılmaktadır. Çok erdemli bir kimse olan Kral Vipaşçit, öldükten sonra ölüm tanrısı Yama'nın hizmetçisi tarafından cehenneme götürülür. Kral, yaşarken yaptığı küçük bir günahın cezası nedeniyle çok kısa bir süre için cehenneme getirilmiştir. Daha sonra hemen cennete götürülecektir. Tam cehennemden çıkacakken orada acı çeken insanların bağırışlarını duyar. Acı çeken insanlar biraz daha cehennemde kalması için krala yalvarırlar. Varlığından mutlu olan insanları görünce, işkence ile acı içindeki insanlar benim varlığımla rahatladılarsa, o halde ben de buradan hiçbir yere kıpırdamam, onlarla burada dururum, diyerek cehennemde kalmak istediğini belirtir. Yaman'ın yardımcıları onu cennete gitmeye ikna etmeye çalışsa da nafiledir. Tanrı Dharma ve Tanrı Indra'nın da cennet davetlerini geri çevirir. Daha sonra yaptığı iyiliklere karşılık cehennemdeki insanların acıdan kurtulmalarını sağlayarak diğer insanlarla birlikte cennete gider. Cennet ve cehennem betimlemelerini tarihsel gelişim süreçleri içerisinde değerlendirdiğimizde, böyle ayrıntılı açıklamaların ve bu tip bir öbür dünya dizaynının muhtemelen ilk olarak Hint'te görüldüğünü söyleyebiliriz. Veda metinlerinde, özellikle Rig Veda içinde bahsi geçen cennet ve cehennem gibi öteki dünya kavramları, Hinduizmin temel inanç sistemini oluşturmuş. Daha sonra diğer Hint dini ve felsefi sistemlerini de şekillendirmiştir. Anlaşılacağı üzere, incelediğimiz tanım ve tasvirlerde kişilerin Dharma'ya uygun yaşamalarının ve ahlaki prensiplere bağlı kalmalarının önemi vurgulanmaktadır. Bu da bizlere ölüm sonrası yaşamın bir tür adalet sistemiyle bağlantılı olduğunu göstermektedir. Cennet ve cehennem doğrudan Hinduizm'de yer alan karma ve reenkarnasyon doktrinleriyle bağlantılıdır. İyi eylemler, punya, cennete, kötü eylemler, papa ise cehenneme götürür. Bireylerin yaşamları boyunca biriktirdikleri karmanın ölüm sonrası yaşamlarını etkilediğini gösterir. Ancak kişi yaşamı boyunca küçük de olsa kötü bir eylemde bulunursa, önce cehenneme sonra cennete gidecektir.
Aynı şekilde yaşamı boyunca kötü eylemlerde bulunan kişi de bir kere bile olsa iyi bir eylemde bulunursa, önce cennete daha sonra cehenneme gidecektir. Bu ikilem veya sıralama içerisinde Dharma prensiplerine uygun yaşayanlar az çok fark etmeksizin ödüllendirilmektedir. Hinduizmin yaşam felsefesinde erdemli yaşamanın vurgusu yapılmakta. Aynı zamanda efsane ve hikayelerle bireylerin ahlaki sorumlulukları da aktarılmaktadır. Svargarohana Parvan, yaşamın anlamını ve doğru eylemlerin önemini vurgulayarak bireylerin toplumsal, ahlaki ve dini sorumluluklarını anlamalarını sağlamaktadır. Bu bölüm, ölümün sadece fiziksel bir son olmadığını, ruhun karma yolculuğunda devam ettiğini öne sürmektedir. Son olarak şunu da söylemek gerekir ki gerek Yudhishthira'da gerekse Vipaşçit'te gördüğümüz üzere insanlar bir anlamda tanrılardan üstündürler. Çünkü tanrılar cennete koymak istedikleri kişilere olaya bencilce yaklaşmalarını ve kendi mutlulukları için hiç düşünmeden cennete girmelerini telkin ederlerken onlar, cehennemde acı çekenler için cennetten vazgeçebileceklerini söylemektedirler. Yudhishthira kardeşleri için, Vipaşçit ise daha geniş olarak cehennemdeki bütün insanlar için kendi cennet zevkinden feragat etmeyi göze alabilmektedir. Bu tür bir anlayışı da muhtemelen sadece Hint kültüründe görebiliriz.